Kurban kesmek yerine bağış yapılabilir mi? Bu soru son zamanlarda sıkça sorulan bir soru aslında. Kurban kesmek yerine bağış yapabilir miyim? Cevabı ise şöyledir güzel insanlar. Bağış yapmak çok değerli bir davranıştır. Çok güzel bir iyiliktir. Ama kurban ibadetinin yerini tutmaz. Çünkü kurban hem maddi hem manevi yönü olan özel bir ibadettir. Kurbanın kesilmesi Allah'a teslimiyetin bir sembolüdür. Bağış ise bir sadaka hükmündedir. İkisi de çok güzel bir davranıştır. Ama birbirinden de farklıdır. Diyanet'in de belirttiği gibi kurban yerine bağış yapmak ancak nafile kurbanlarda düşünülebilir. Vacip kurban kesilmelidir. Kurban kesiminde dikkat edilmesi gerekenler. Kurban kesimi bir ritüeldir ve dikkat edilmesi gereken bir adabı vardır. Hayvan ürkütülmemeli, bıçak keskin olmalı, Allah'ın adı anılmalı, hayvana eziyet edilmemeli. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Biriniz hayvan keseceği zaman onu güzelce kesin, bıçağını iyi bileylesin, hayvana rahatlık versin. Ayrıca çevre temizliği ve toplum huzuru için hijyenik alanlarda düzenli bir biçimde kesim yapılması gerekir. Bu da ibadetin kalitesini arttırır. Kurban ve teslimiyet. Modern insan ne kadar hazır? Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın teslimiyeti bir semboldür. En kıymetlisini Allah'a feda edebilmek. Bugün biz modern insanlar sadece alışkanlıklarımızı bile feda etmekte zorlanıyoruz. Kurban bize sorar. Sen neyi Allah için bırakıyorsun? Öfkeni, kibrini, haramı, zamanı, malını neyi bırakıyorsun Allah rızası için? Kur'an-ı Kerim'de Hz. İbrahim'in duası şöyle geçer. Ey Rabbim, beni ve soyumdan gelenleri namazı dosdoğru kılanlardan eyle. İbrahim Suresi 40. ayet. Kurban sadece bıçağın değil, kalbin sınandığı bir imtihandır. Modern çağda da hala geçerlidir. Çünkü hala içimizde kesmemiz gereken bir nefsimiz var.